Tamam.
Tamam abi.
Bir tane şey bul. Pet var mı? Pet pet.
Abla.
Bir tane.
Abi iyi tutman lazım ha. Tutmamışsın.
Tamam.
Ve keşke başını tutsaydın.
Aziz başını tutacağız abi. Abi dino çekecek ya. Bir şey getirin.
Bir dakika. Bir dakika.
Abi bu olur mu?
Hı?
Suyu boşaltsın mı?
Suyu boşaltabilirsiniz.
Dur abi.
Dur derin, uğra derin, uğra derin, uğra derin, uğra derin.
O suyu boşaltın.
Abla suyu ben ne yaptım?
Abi bekle. Bekle, o suyu boşaltın, içine koy.
Tamam boşalt.
Şişir onu. Kapağı var değil mi onun? Tamam, onu bırak yere.
Onu doğaya salıyorlar.
Tabi tabi.
Ama iki tane, bir tanesi de <laughs> ortada yok.
Al abi.
Ha, valla bir tane yine varmış.
Abla. Şey olur bir dakika. Erkan abi.
Hı.
Sen diğeriyle onun kafasına.